ABD ekonomisi bir yol ayrımında. Başkan Donald Trump'ın politikaları bazıları tarafından faydalı olarak lanse edilse de bir belirsizlik ve istikrarsızlık ortamı yarattı. Ticaret savaşlarından bürokratik kargaşaya kadar Amerikan ekonomisinin temelleri sarsılıyor. Birçok ekonomist, ekonomik durgunluk dönemi olan bir resesyonun ufukta olabileceği konusunda uyarıyor. Bu video, Trump'ın politikalarının ticaret, tüketici güveni ve genel ekonomik istikrar üzerindeki etkisine odaklanarak bu yaklaşan tehdidin nedenlerini inceleyecektir. Küresel ekonomi birbirine bağlıdır. Dünyanın bir yerinde olanlar da diğer kısımlarını etkiler. Trump'ın Çin ve diğer ülkelerden gelen mallara uygulanan tarifeler de dahil olmak üzere agresif ticaret politikaları bu dengeyi bozdu. İthal mallara uygulanan vergiler olan bu tarifeler hem tüketiciler hem de işletmeler için fiyatları artırdı. Dahası, ticaret müzakerelerini çevreleyen belirsizlik, işletmelerin gelecek için plan yapmasını zorlaştırdı. Bu belirsizlik, yatırımların azalmasına, iş kayıplarına ve nihayetinde ekonomik büyümede yavaşlamaya yol açabilir. Trump'ın başkanlığının en önemli etkilerinden biri küresel ticaret üzerinde oldu. Onun önce Amerika yaklaşımı, özellikle Çin ile bir dizi ticaret anlaşmazlığına yol açtı. Ticaret dengesizliklerini ele alma ve Amerikan işlerini koruma hedefi anlaşılabilir olsa da kullanılan yöntemler küresel pazarda önemli bir belirsizlik yarattı. Genellikle net uzun vadeli stratejiler olmadan tarifelerin uygulanması, tedarik zincirlerini bozdu ve işletmeler ve tüketiciler için maliyetleri artırdı. Bu istikrarsızlık, Trump'ın karar alma sürecinin öngörülemez doğasıyla daha da kötüleşiyor. Anlaşmalar yapılıyor ve sonra bozuluyor. Bu da işletmeleri ne bekleyeceklerinden emin olamama durumunda bırakıyor. Bu öngörülemezlik, şirketlerin ekonomik büyüme için gerekli olan uzun vadeli yatırımlar yapmasını zorlaştırıyor. Özellikle Çin'le yaşanan ticaret savaşı, küresel ekonomide domino etkisi yarattı. Çin, birçok ülke için önemli bir ticaret ortağıdır ve ABD tarafından uygulanan tarifeler, Çin'den misilleme önlemlerine yol açarak dünya çapındaki işletmeleri ve tüketicileri etkiledi. Trump'ın politikaları, ticaret üzerindeki doğrudan etkisinin ötesinde, sağlıklı bir ekonomide önemli bir faktör olan tüketici ve işletme güveninde de düşüşe katkıda bulundu. Tüketiciler ve işletmeler gelecek konusunda kendilerine güvendiklerinde harcama ve yatırım yapma olasılıkları daha yüksektir ve bu da ekonomik büyümeyi tetikler. Ancak Trump'ın ticaretten sağlık hizmetlerine ve göçe kadar olan politikalarını çevreleyen belirsizlik, işletmelerin uzun vadeli yatırımlar yapma konusunda tereddüt etmesine neden oldu. Bu tereddüt, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki devam eden siyasi kargaşa ile daha da kötüleşiyor.
Yaklaşan seçimler, Demokratların kazanma ve Trump'ın politikalarının tersine çevrilme olasılığıyla iş ortamına başka bir belirsizlik katmanı ekledi. Yatırımcı güveninin bir göstergesi olan borsa, Trump'ın başkanlığı sırasında ekonominin geleceği hakkındaki temel gerginliği yansıtan önemli bir oynaklık yaşadı. Tüketici güvenindeki erozyon, ABD ekonomisinin ana itici gücü olan azalan tüketici harcamalarında açıkça görülüyor. Tüketiciler gelecekten emin olmadıklarında daha fazla tasarruf etme ve daha az harcama eğiliminde olurlar ve bu da ekonomik aktivitede yavaşlamaya yol açar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir resesyon olasılığı yalnızca Trump'ın politikalarından kaynaklanmıyor. Ancak eylemleri şüphesiz resesyonun daha olası olduğu bir ortam yarattı. Çin'le yaşanan ticaret savaşı, tüketici ve iş güvenindeki erozyon ve yönetiminin genel istikrarsızlığı ve öngörülemezliği, ABD ekonomisini bir düşüşe itebilecek mükemmel bir fırtınaya katkıda bulundu. Ayrıca Federal Rezerv'in potansiyel bir resesyona yanıt verme yeteneği sınırlı olabilir. Fed, tipik olarak bir ekonomik durgunluk sırasında ekonomiyi canlandırmak için faiz oranlarını düşürür. Ancak faiz oranları zaten düşük ve enflasyon bir endişe kaynağı olduğundan Fed'in hareket alanı daha az olabilir. Sonuç olarak herhangi bir ekonominin geleceğini tahmin etmek karmaşık bir iş olsa da yukarıda özetlenen faktörlerin birleşimi ABD ekonomisi için endişe verici bir tablo çiziyor. Öngörülemezlik ve küresel ekonomik normlara aldırış etmemekle nitelendirilen Trump'ın politikaları bir belirsizlik ve istikrarsızlık ortamı yarattı. Bu belirsizlik güveni aşındırdı, yatırımı engelledi ve ekonomik büyümeyi yavaşlattı ve yakın gelecekte bir resesyon olasılığını artırdı.